Yanımızda.
otuz dokuz giga.
Evet, şu an yanımızda Diyez'in
Sağ ol, Allah razı olsun, aleykümselam. Nasılsın ağam, iyisin?
Diyez'in köklü asaslarından I Am Lidik bulunmakta.
elli yedi level.
Ö- öncelikle bize niteliklerinizi sayar mısınız?
Evet. O ne?
Level N P inşallah.
Ee, level e, elli sekiz Andrea Muneni çarlarından biridir. Klanımdan, klanım ise uzun pelerin İsilyon'u daha yeni kestik. Ne ekse yattım. yüzde doksandım, yüzde seksen beş oldum. İsilyon'u keserken tabi. Bunu şey yapmayın. Ee, ondan sonra e, Andrea Muneni klanlarından biriyimdir. Orkum'dur. Elimde artı, artı on altı Dark Wave var.
<laughs>
Ee, artı artısız M D var. Art, üstümde artı şey, artı beş Revitch'tin set. Ondan sonra va, e, Press Pendat, Roach falan filan her şey var. Kaynıyor ondan sonra.
Peki, teşekkürler. Evet, yanımızda Tinerci var.
Ee, ondan sonra ondan
Yanımızda Safkan otuz dokuz.
Bir daha ben hiçbir şey kesmiyorum.
Cypher Ardram'dan, Cypher Ardram'dan. Şimdi Ferankor'dan çıktınız. Level kaç oldu? Taş bastınız mı? Rez misiniz?
Üstümde on tane taş vardı. Zaten taş kalmadı. Amına koyayım o rezil. Bir kaldırıyor amına koyayım, iki taşa kaldırıyor. Hiç kaldırmasın daha iyi. Bir daha kesme yap. Ama kendimi tanıtayım. elli dokuz levelim. Aa, pardon seksen dokuz levelim. Ee, elimde artı yirmi bir Raptor var. Artı yirmi bir. yirmi bir. Artı yirmi bir. Evet. Çok şekilimde Taner'de kesiyorum. Saygılar.
Taner'i kesiyorum dedi. Taner'i kesiyorum dedi.
Ha, bir kere ama beni kesemez çünkü ben D S'deyim, o Cyber'da böyle bir saçmalık olamaz dostum.
Oo, lafı koydu beyefendi.
No bro bro.
Lafı koydu, lafı koydu.
Hem bende D D on beş var bro. <laughs> Come V S.
Oo, ama D D on beşi ne yapacaksınız beyefendi? Warrior'a D D.
Asaslarla biliyorum.
Ama beyefendi.
Bende de Warrior Önlük var. Taktım o bana bir bir vurur.
Bende de artı yirmi bir penis var. Kafasına atıyorum.
Sana tek bir laf söyleyeyim mi?
Evet beyefendi.
Dukamı yesin o benim.
Hayatında çok penis almış.
Hayatında benim Duka'yı ağzına almamış belli. Doktor.
Üstümde bir milyon sekiz yüz var ananın amı.
Oo.
Aman tanrım.
Şiyoltlukta bir milyon sekiz yüz.
Ya bak beş tane Atros keseceğim.
Beş tane Riot'e.
Bak bak.
Chico!
Bak beş tane Atros. beş tane.
Sizin böyle hayalleriniz var mı?
İşte görüyorsunuz ezik adam ne yemekleri yiyor. Ekmek arası penis. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe Allah'ım yarabbim.
Oha, tövbe tövbe.
Ekmek arası tulum peyniri bir tost. Ama ben bunu yerim. Hmm.